Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu benim Royal 2'de ilk videom. Şöyle bir metin yerlerini çölde onları göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce şöyle burada çölün konumu var. Daha önceleri şu karşıda bakın olduğum yerde metin çıkıyordu. Şimdi çıkıyor mu bilmiyorum, kesmiş de olabilirler. Önce buradan başlarsınız kesmeye. Şu tepede de olabilir bazen. Yani birinci olarak konumlu yerleri burası mesela. Buradan kesebilirsiniz. Bazen şu tepede de oluyor. Şöyle bir dolaşalım sizle beraber. <clears throat> Sonra buradan direkt karşı tarafa geçiyorsunuz. Bakın buradan direkt gittiğiniz sürece, tamam mı? Direkt buradan direkt gittiğiniz sürece metin çıkar. 2-3 tane metin çıkacak buralarda. Her C'ye atmanıza bir tane metin kesebilirsiniz neredeyse. <clears throat> Bakalım. İkinci olarak burada çıkıyor bakın metin. Burada kesmiş de olabilirler ya bunu. Buradan direkt gidiyorsunuz. Muhtemelen metin saati falan vardır hala. Şu orta bir yerde ikinci, üçüncü olarak burada çıkıyor mesela metin. Bir de şu tepede çıkması lazım. Burada arkadaş şu ağacın orada da olabilir bakın. Yani buralar metin yerler arkadaşlar. Burada metin genellikle burada çıkıyor metinler. Şimdi videoyu kapatacağım. İkinci metin yerlerini göstereceğim.